Şimdi televizyon 768p piksel çözünürlüğü, yani dikey çözünürlüğü 768 piksel. Yayın 540p. Tamam mı? Bakın size ayar isteyin. Doğal 49, 50, 99, 50.
O ne? Kesme tahtası. Bu da kesme tahtası.
O ne orada? O kesme tahtası değil, o sunum tablosu.
Tamam.
Onda peynir Hafta sonu kahvaltılarında eşimle özellikle.
Bu böyle bir şey. Ses böyle. Sesi de bakalım.
Başka yok Kullanıyorum.
Kullanmıyor musunuz?
Ses, equalizer. Böyle ayarladım. Ben ayarladım bunu.
Mutfağımda zaten bunları koymalık yer yok.
Hiç rahatsız etmeyen bir şey. Bir de bunun özel menüsü var.
Konsola hani bu tarz şeyleri
Menü. Neydi o? Menü.
Konsolu mu değerlendirmiş?
47 25. Bunun da video settingsleri böyle. Sesi otomatik. Video settingsleri de böyle.
Baktığımız zaman geldiği zaman bomboş bir şey gerekiyor.